Evet arkadaşlar, bugün yeni bir oyunla karşınızdayım. Analizli oyunlar serimize devam ediyoruz. Satranç Sokağı kanalımızda analizli oyunlarınızı sizler de gönderirseniz sizler için analiz ederim. Bugün Beyaz Taşlar'da Emre Bülbül arkadaşlar bin yedi yüz otuz reytingle e, oynadığı zamanki reytingleri bu. Şu anda Ünsal Tabakoğlu da siyah taşlarda bin altı yüz yetmiş beş reytingle oynamışlar arkadaşlar. E, uzun partide oynanmış bir oyun yine aynı şekilde. Oyunumuza hızlıca geçelim. Oyunda D dört, D beş ve C dört vezir gambiti oynanmış arkadaşlar. Siyahlar burada at F altı, at C üç ve C altı, at F üç. Şimdi fil F beşi tercih etmiş. Burada E altı sürüp C sekiz filini içeride bırakmak istememiş. Önce hızlıca bir arkadaşlar filini C sekiz filini dışarıya çıkmak istemiş. Bunun avantajları da var, dezavantajları da var. Tabii ki burada alıp da devam edebilirdi. Bu da bir alternatifti arkadaşlar. Devam edelim. Burada fil F dört, karşılıklı filler çıkılmış. Şimdi vezir B altı. Sonrasında vezir D iki. Şimdi burada tabii ki vezir C bir de oynayabilirdi. Fakat işte vezir C iki gibi hamleler artık fil burada sağlam bir üstünlük tutmuş vaziyette arkadaşlar. Pardon. Ee, burada olmuyor. Burayı tutmak durumundasınız. Sürüşlerde tabii değerlendirilebilirdi. Fakat e, burada e, vezir D iki ile beyazlar oyununa devam etmiş arkadaşlar. Şimdi siyahlar burada D çarpı C dört hamlesinden sonra aslında biraz rakibe fırsatlar tanımış oldu. Şimdi D çarpı C dört biraz erken oldu. Burada aslında e, tam olarak daha iyi mesela at E dört gibi hamlelerle belki merkez mücadelesi verebilirdi. E, fakat burada biraz erken oldu. Hemen rakip tabi bunu değerlendiriyor ve at E beş hamlesiyle arkadaşlar hem merkezde çok güçlü bir at hem burada e, C dört piyonuna saldırıyor. Aynı zamanda şimdi sürüşlerden sonra güzel bir atak da bizleri bekliyor arkadaşlar. Filin burada ayağından sonra. Bakalım siyahlar buna nasıl bir önlem almış. Tabii ki gelişime devam ederek e, bir çözüm bulmaya çalışmış ve fili e, buradaki F sekiz filini de e, alternatif kareler oluşturmaya başlamış. Devam edelim. At tabii ki merkeze gelerek e, burada bir güçlü bir attı ve C dört piyonu alarak aynı zamanda tempoyla B altıdaki vezire saldırdı. Şimdi B altı vezirle bir soru sordu ve vezir aynı şekilde geri kaçmak istiyor. Yani şurada aslında iki hamle üst üste e, işte B altı ve D sekiz geri dönmek durumunda kaldık. Burada sürüşün şimdi hatalı olduğunu kendimiz görüyoruz. Çünkü bir tempo kaybettik arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi burada F üç. Neden F üç arkadaşlar? Çünkü E dört devamında belki E beş, belki G dört, H dört sürüşleri ileride. Bunlar gelecek. F üç arkadaşlar burada bir hazırlık. O yüzden E dörde biliyorsunuz artık burada bir saldırı geleceğini hepimiz biliyoruz. O yüzden bunu ya bir önlem alacaksınız ya tempoyu yememek için fili bir geri çekeceksiniz. Bu tarz bir hamlelerle devam etmek durumundasınız. Bakalım şimdi siyahlar nasıl bir karşılık vermiş burada.
Burada arkadaşlar at H beş ile file bir soru soruyor. Ya fil çiftinden vazgeçmek istiyor musun, istemiyor musun? Tabii ki vazgeçmek istiyor mu, istemiyor mu? Bakalım hemen. Beyazlar burada direkt merkeze yönelik saldırısını devam ediyor ve E dört piyonu sürüyor arkadaşlar. F üçün cevabını E dört ile vermiş oldu. Alırsan diyor ben de seni vezirle alırım. Biraz daha konumum aktif olur. Belki sonrasında at E beş gibi hamlelerle F yedi karesine bir saldırı gerçekleştirmeyi planlıyor. Çünkü artık fil de burada bir baskı altında arkadaşlar. Devam edelim. Bakalım şimdi fil G altı tabii ki burada istekteyken G altıya kaçmak durumunda kaldı. Beyazların şu anda gördüğünüz gibi merkezde ciddi bir üstünlüğü söz konusu. Atları çok güzel konumlanmış. E, fili yine hemen çıktıktan sonra bütün taşlarını geliştirilmiş sayabiliriz. Ve şu anda siyahların iki tane taşı arkadaşlar şu anda da gelişmemiş durumda. Devam edelim. Beyazlar tabii ki fil çiftinden vazgeçmeyip filini E üç karesine yerleştiriyor bu konumda. Şimdi at D yedi ile tabii ki bu aslında biraz da geç kalmış bir hamle sayabiliriz bu at D yediyi. Daha önceden de geliştirilmesi düşünülebilirdi arkadaşlar. At D yedi ile şimdi gelişime devam ediyoruz. Burada arkadaşlar çift soruyu sizler de şu anda görüyorsunuz. Erken yapılan bir E beş hamlesi. Burada arkadaşlar bilgisayarın tavsiye ettiği hamle direkt olarak arkadaşlar G dört hamlesi. Peki neden burada G dört diye düşünürseniz arkadaşlar, şöyle bir alternatif devam yolu ben sizler için hazırladım. Bakalım ona. Şimdi arkadaşlar burada E dört burada arkadaşlar gördüğünüz gibi çift soru. E beş hamlesi burada gördüğünüz gibi çift soru. Bunun yerine G dört gibi hamleyle e, şah kanadından güçlü bir atak gerçekleştirebilirdi beyazlar. E, bu fırsatı kaçırmış oldu. Burada nasıl yapabilirdi? Tempo ile belki E beşi sürmek daha avantajlı olabilirdi. Önce bir G dört, sonrasında at F altıya geri döndükten sonra şimdi H dört ile ciddi bir burada fil desteği var. Mecburen burada H altı veya H beş gibi hamlelere zorunlu kalıyorsunuz. Siyahlar H beş gibi hamleler yaptıktan sonra burada G beş ile şimdi tempo ile saldırıyorsunuz. Bakın arkadaşlar at ya geri dönecek ya H yedi karaya dönecek. Mecburen at B sekiz gibi G sekiz gibi hamlelerle geri dönecek ve sonradan tekrar oyuna çıkmaya çalışacak. Fakat gideceği hiçbir nokta yok. Yani şu baskıyı beyazlar ciddi bir üstünlük kurabilirdi. Bunu burada e, erken bir at D yediden sonra erken bir E beş hamlesi arkadaşlar. Bize şu anda e, bilgisayarında verdiği gibi şuradaki çizgiyi görüyorsunuz zaten. Bu kırmızı çizgi sıfır. Şu anda tam sıfırda. Yani siz bariz bir merkez üstünlüğünü şu anda rakibe bırakmış oldunuz. E burada tabi E beş sürdükten sonra E, filin önüne yine aktifleşti. Aynı zamanda arkadaşlar şuradaki iki karenin kontrolü de siyahların eline geçmiş oldu. Aslında burada belki düşünce E beş düşüncesi e, şimdi G dört sürmeyi amaçlıyor. Belki atı düşürmek için, fakat bunu siyahlar hızlı bir çözüm buluyor. Bakalım nasıl bulmuş. Hemen ardından B beşte vezir kanadı atağa geliyor. Şimdi merkezden bir piyon sürdünüz. Rakip vezir kanadından bir piyon sürdü. Buradaki baskı arkadaşlar üst üste iki kez çift soru çekti. Şimdi bir taş arkadaşlar baskı altındayken ikinci bir taş saldırmak her zaman risk oluşturur. Beyazlar ciddi bir risk aldı. At D altı ile basitçe devam edebilirdi. Şimdi burada sizin B beşte atınız istekte ve siz burada gidiyorsunuz arkadaşlar fil G beş yapıyorsunuz. Siz burada merkeze direkt şah kanadına saldıran, yani şu at D altı hamlesiyle devam edip burada bir oyun kurmaya amaçlasınız. Belki rakibi rahatsız etmeye yönelik bir oyun tasarlasınız. Sizler için daha iyi olacakken fil G beş hamlesi çift soru oldu arkadaşlar. Nedeni ise e şimdi sizin burada atınız istekte, aynı zamanda F altı karesindeki piyonu süre, yani buradaki F altı sürüşünden sonra iki taş istekte kalıyor. Bu durumdan dolayı maalesef bir taş direkt arkadaşlar daha oyun ortasına girerken taş bir taş geride oyun ortasına giriyorsunuz. Mecburen fil H dört ile geri çekilmek zorunda kaldı. Tabi siyahlar bu fırsatı değerlendirdi arkadaşlar. Bir taş net üstün şu konuda. Bir C dört ile ata karşı bir piyon oldu. Şah F yedi tabi burada soru diyor. Neden soru? Çünkü siz burada kendinizi direkt e, bir açması filin baskısı altına soktunuz. Burada fil F yedi gibi bir hamleyle daha rahat oyun olabilirdi arkadaşlar. E, siyahlar şah F yedi karesini tercih etmiş. Uzun rok yine bir e, soru demiş. Nedeni? Arkadaşlar e, uzun rok yerine daha rahat bir oyun tercih edebilirdi belki de. Uzun roktan sonra bakalım neler gelecek başına. Şimdi G dört ile yine burada taşı geri alabilir miydi? Yani uzun rok yerine G dört sürüşüyle ata baskı yapıp şöyle göstereyim. Yani buradaki ata saldırıp atın gidebileceği iki kare var şu anda. Buradan bir şeyler çıkarmaya çalışabilir miydi? Ya da direkt belki ileriki sürüşlerden sonra burada bir baskı oluşturup işte kale F birler sonrasında bu dikeyde bir şeyler oluşturabilir miydi düşüncesine girmeliydi. Uzun rok arkadaşlar üst üste yapılan hatalardan bazıları oldu. Şu anda siyahlar artı iki buçuk gibi bir üstünlüğe sahip. Tabi beyazlar şimdi şahın yeri belli olduktan sonra taşlarını yavaş yavaş bu tarafa doğru geliştirmeye bakacak. Zaten filin burada konumu çok güçlü arkadaşlar. Yine filler, vezir hızlıca ileride gelecek. Yine atı burada, kale B sekizden sonra burada ciddi bir baskı söz konusu olacak siyahlar için. Hızlıca görelim bu oyunda. Tabii ki fili vermek istemeyen beyazlar at B üçte devam, fil B üç devam etti. Şimdi at D beş ve G dört biraz geç kaldı. Neden arkadaşlar? Çünkü buradaki at artık F dört karesini tutuyor. Şu anda rakip at D, diğer atına, H beşteki atını F dört karesine gelerek Boşta kalmıyor. Yani burada bir vezir alamıyor. Çünkü buradaki at bunu destekliyor. Şimdi gördüğünüz gibi at F dört ile hiç problem olmadan G dört piyonu sizin sürüşünüz hiçbir şey kazandırmamış oldu. Fil G üç ile baskıyı arttırmaya çalışıyor burada yine beyazlar. Fakat şunu unutuyor. Burada arkadaşlar bu tarz hamleler, çok net hamleler var arkadaşlar. Buradaki filin şu gücünü şimdi hissetmeye başlayacak beyazlar. E, vezirle bunu alamazsınız. Buradaki alış yok. Mecburen arkadaşlar şah B bir veya şah C iki daha kötüsü. Şah B bir gibi şu anda direkt açmazda kaldınız ve yapacak hiçbir şey yok beyazların. Şuradaki G dört sürüşünün birkaç hamle geç kalması. Aynı zamanda E dört, E beş sürüşün E dörtteki piyonun E beşi hızlıca sürüşümü e, siyahlara çok bariz avantajlar yarattı arkadaşlar. Şimdi burada bilgisayar tabii ki burada bu hamle kötü asla diyemeyiz. Çünkü açarak şah çekiyor ve ardından atla gördüğünüz gibi arkadaşlar çatal atıyor. Bu hamle kötü değil tabii ki. Bilgisayarın tercihi burada baskıyı devam ettirmemiz yönünde. Yani fil B dört ile buradaki taşı açmazı al. Ardından belki veziri gel kullan. E sonrasında bu baskıyı arttır arttır arttır. Buradan direkt kazancı elde etme düşüncesiyle oynayın diye bilgisayar. Ama tabii ki bizler de insanız. Bu hamle de gayet normal ve güzel, güçlü bir hamle arkadaşlar. Şah bire kadar yolladık. Şimdi kale H birden vurduk. Kale çarpı H bir. Şimdi tabii ki hemen hem filimiz gelişti hem de buradaki baskımız ve açmaz karemiz oluştu arkadaşlar. Şu filin gücünü hissedebiliyor musunuz? Muazzam bir üstünlük, muazzam bir fil çifti şu anda siyahlar kullanıyor. Beyazların arkadaşlar gördüğünüz gibi filleri çok da işlevsel değil. Şimdi burada tabii ki beyazların için şah kanadından tabii ki bu atakları bir şeyler kazanmak zorunda. Buradan bir şeyler elde etmek için tabii ki mücadele ediyor. Belki piyon sürüşlerinden sonra işte F dikeyinden kaleleri kullanarak ya da veziri hızlıca oynayarak bir karşı atak oluşturmaya çalışıyor. Fakat şu anda net bir kale geride olduğunu da unutmayalım. Şimdi tabii ki filin içinde, yani sürüşlerden sonra belki içeride kalır filin düşme düşüncesiyle burada arkadaşlar file E dört oynuyor. Siz at çarpı F E dört alamıyorsunuz çünkü veziriniz boşta. Burada kale bir baskı var. Kale isteği var. Kale G bir gibi bir hamleyle devam etti. E, kale G bir olabilir. Burada sürüşle e, karşı atak planlıyor beyazlar. Fakat tabii ki siyahlar hızlıca burayı tutmak amacında. Şimdi veziri hareket edebilmek için aslında yapılmış bir file E bir hamlesi. Burayı desteklemek için. Şimdi veziri hareket ettirdiğinde e, C dört, C üçteki atı herhangi bir baskıda kalmamış olacak arkadaşlar. Baskı devam ediyor. Sen veziri oynatamıyorsun. Veziri, yani şu hamleler gibi hamleler yok arkadaşlar. At var burada. Ancak böyle oynayabilirsiniz.
Burada baskı devam ettikçe de arkadaşlar beyazların işi gerçekten zor. Bu atı tutmak zorunda. Tutmak için de kale G üç gibi bir hamle tercih ediyor burada beyazlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, akın akın geliyor. Yani şu anda bir, şöyle iki, üç, dört ve beş taşla şahın olduğu konumda bir baskı var ve bu baskı arkadaşlar hiç de yabana atılacak bir baskı değil, inanın. Burada G hattını açmak için beyazlar direkt olarak G çarpı F beş ve fil çarpı F beş. Şimdi vezirle karşı atak oluşturmaya çalışıyor ve sürüşten sonra herhangi bir şey de elde edemiyor maalesef arkadaşlar. Burada yine karşı ataklar oluşturma hedefinde, fakat bunu yaparken risk alıyor tabii ki. Çünkü at çarpı D beşten sonra burada fil çarpı E bir ve kale istekte kalıyor. Fakat buna da gerek duymuyor siyahlar. Bu şekilde oynanabilirdi ve fil baskıdan sonra fili kaçtıktan sonra atı da kazanabilirdi rahatça. Bunu yapmak yerine C dikeyini de açıyor ve kalesini ileride belki kullanmayı amaçlıyor. C çarpı D beş hamlesiyle devam ediyor. Şimdi fil çarpı B dört, vezir çarpı B dört. Şimdi burada artık son, yani e, yapacak bir şey kalmadı beyazın aslında. Onu, onu da öngörmek lazım. Yani son bir şans da, son bir e, hamleyle aslında buna vuruyor. Fakat burada herhalde vezir E bir gibi bir mat hamlesi var. Bunu kaçırıyor. Herhalde karşı bir şans oluşturabilir miyim veya sürekli şans, e, sürekli şahlarla belki berabere kollayabilir miyim diye, hani fil çarpı D beş, belki E çarpı D beş vurur düşüncesiyle vezir çarpı D beşten sonra şah, işte sürekli şahlar elde edebilir miyim hamlesiyle fil çarpı D beş vuruyor. Fakat burada arkadaşlar vezir E bir gibi e, son sıra matı yapan rahat bir hamle bizleri görebiliyoruz. Bu hamleleri görebiliyoruz. E, o yüzden burada siyahlar bariz bir galibiyet aldı. Fakat bu galibiyeti beyazların iki tane üst üste yaptığı zayıflık arkadaşlar sağladı. Bu galibiyet aslında beyazlar biraz da e, etken oldu. Galibiyet, rahat bir galibiyet almasında siyahların. Çünkü buradaki erken bir merkez sürüşü taşların aktifliğini daha da arttırdı siyahların. Ve aynı zamanda bu E beşten sonra da buradaki ikinci, şurayı şöyle kapatalım arkadaşlar. B beş sürüşünden sonra baskı altındaki ata kaçmaktan veya herhangi bir yere baskıdan, şöyle söyleyelim. B beşten sonra bu atı oynamak yerine burada ikinci bir taşını aktif etmeye çalışırken veya vezir bir saldırısı düşenmeye çalışırken e, burada bir taş kaybetti. Bunun sonucunda arkadaşlar iyice baskı yemeye başladı ve siyahların oyun sonuna kadar üstün bir konumu bizlere kendini gösterdi ve siyahların galibiyetiyle bitti oyun.
Tebrik ederiz arkadaşımızı. Ee, güçlü oyunculardan, o da gerçekten iyi, e, uzun partilerde iyi oyuncudur Ünsal Tabakoğlu. Daha önce de birçok maçta ben de kendisiyle oynadım. Tebrik ederiz. Güzel bir galibiyetti. Güzel bir oyun olmuş. Sizler de arkadaşlar oyunlarınızı bu şekilde bizlere göndererek analiz olarak yayınlayabiliriz. E, rakiplerinizin ismini ya da e, reytinglerini ve güzel bir e, sizlerin beğendiği güzel bir oyunsa eğer bizlere gönderin. Bizler de analiz yapıp sayfamızda yayınlayalım. Sizler de e, bu şekilde oyunlarınızı görmüş olursunuz. Nerede hata yapıldı veya nerede eksik hamlem oldu veya e, açılışta mı bir kaybım oldu veya e, rakibin nerede hata yaptığını da bu şekilde bizler de sizlere göstermiş oluruz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar destek verirseniz de seviniriz. Kanalımıza hala abone olmayan arkadaşlar varsa da abone olarak bizlere destek olabilirler. Hoşça kalın diyorum. Satrançta kalın arkadaşlar.